İzlemediyse kesin izlenmeli. Kadına gösteren şiddet ve Türkiye'de kadınların yaşadığı sıkıntı hiçbir şekilde kabul edilemez. Bu videonun amacı erkeklerin gösterdiği şiddet içerikli davranışların nedenlerini ortaya koymak ya da şiddet davranışları erkek olmak. <laughs> Tayna diyor biri. <laughs> Kardeş.
Ne yapacağız bu işleri?
Hangi işleri?
Hani bu sene mezun oluyoruz ya artık biz ne olacağız?
Bilmem. Ne olacağımızla alakalı bir sıkıntı var.
Yani bu şekilde aile içinde takılmaya devam edeceğiz. Liseli aşıklar gibi o konser senin bu konser benim gezeceğiz. Sonra da aa bugün cebimizde az para var makarna yiyelim mi diyeceğiz.
Yani canım, her şey zamanı gelince hallolur. Ben şu an kendimi hazır hissetmiyorum çalışmak için. Zaman her şey.
Ya Allah aşkına neyin zamanı, biraz erkek ol artık ya. Bizimkiler ben mezun olduktan sonra kızımızın sevgilisi var ne güzel falan demezler. Ki böyle giderse seni karşılarına falan çıkaramam. Karşılarına çıkarmayı bırak senden bahsedemem bile.
İyi de yani ne acelesi var ki? Bu acelemiz niye?
Bu videoda abone modu alalım mı? Sıkıntılı bir videoysa alın.
Ya ne acelesi ya?
İzlemedim videoyu, bilmiyorum.
Neyin acelesi? Sen daha bir kez olsun bana dedin mi? Ben askerliğimi yaparım, işimi bulurum, evleniriz. Ki biliyorsun bizimkiler askerliğini yapmamış birini adamdan falan saymazlar. Hadi bu en kolay kısmı. Gittin geldin askere, mecbur yapacaksın. Ondan sonra ne olacak? Hangi parayla evleneceğiz? Hangi parayla düğün yapacağız? Sen çocuk oyuncağı zannediyorsun herhalde bunları. Biraz adam ol artık ya.
Aleykümselam. Anonymous Peter. Bırak kardeşim benim peşimi. <laughs> Yıkıklar. <laughs>
Bıktım artık ya. Kaç yaşına geldin? Sen erkek adamsın adam. Hala bir işin ucundan tuttuğun mu var? Senin yıkılmaya, dağılmaya, öyle gezip tozmaya hakkın yok. Bu evin tek erkeği sensin. Gerekirse taşı sıkıp suyunu çıkaracaksın. Kız kardeşlerine bize bakacaksın, bize. Sen hala onun yerine git bilgisayarda oyun oyna. Git saçma sapan müzik dinle. Kopartacağım o kulaklığını yakında, az kaldı. Ne oldu? Gerçekleri duymak ağrına mı gitti?
Oldu olacak otur kız gibi ağla. Oho. Biz de senin adam olmanı bekliyoruz.
Oğlum çok kötü bu arada ya. Ne yapıyor la? Harbi Jon Snow'a benziyor bu arada ya.
Ben şuna sorayım. Hocam ya buradan bir kız geçti mi gördün mü hiç?
Şu tarafa doğru gitti.
Hanımefendi. Hanımefendi. Korkmayın.
2 saattir beni takip ediyorsunuz. Bir problem varsa polisi arayacağım.
Hayır. Hayır. Yanlış anladınız. Yanlış anladınız. Cüzdanınızı düşürmüşsünüz de. 10 dakikadır bunu size yetiştirmeye çalışıyoruz.
Aa,
Kusura bakma korkuttuk.
o kadar korktum ki
Kusura bakma gerçekten.
Kusura bakmayın.
gerçekten ya çok yanlış düşündüm hakkınızda ya.
Özür dileriz.
Ya bu biraz edebiyat gibi olmuş burası ya.
Gerçekten polisi arayacaktım biraz daha eğer şey olmasa. Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın.
<laughs> Cüzdanın içi boş ama aynen. <laughs> Cüzdanın içi boş.
Sağ olun.
Önemli değil.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Türkiye'de 201 erkek üniversite öğrencisiyle gerçekleştirilen bir araştırma sonucuna göre öğrencilerin belirttiği zorlukların %56'sının toplumsal baskıya maruz kalma, %23'ünün kendinden beklenen sorumluluklar altında
Bu arada kim ne derse desin gerçekten yani iki cinsiyetin de yaşadığı büyük zorluklar var ülkemizde. Ya ben ülke bazından dünya bazını geçiyorum. Ülke bazından devam ediyorum. Ülkemizde iki cinsiyetin de yaşadığı çok büyük problemler var. Yani bir taraf sürekli ezilir, çalışamaz, çalışmaya yeri yok, toplumda yeri yok. Kadın dediğin şöyle olur, kadın dediğin şunu yapar, kadın dediğin bunu yapar. Bir tarafta erkek dediğin parasını kazanır, erkek dediğin ailesine bakar, ona buna kol gerer. İşte bir ailenin tek çalışanı erkek olmalı, odur budur şudur, anladın mı? Yani iki tarafta da çok büyük problemler var.
ezilme, %19'unun ise toplum tarafından damgalanmaktan ve potansiyel suçlu olarak görülmekten korkma şeklinde olduğu sonucuna ulaşılmıştır.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliği söz konusu olduğunda genel olarak çalışmalar kadınların yaşadığı eşitsizlikler üzerinden yapılmaktadır. Birçok ülkede olduğu gibi kadınlar toplumsal cinsiyet rolleri nedeniyle sorun yaşamakta, haksızlığa uğramakta ve mağdur olmaktadırlar. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Fakat mevcut olan iki cinsiyetin de toplum içerisindeki eşitsizlik nedeniyle mağdur olduğu unutulmaması gereken bir noktadır.
Doğru.
Hatta sadece kadının sorunuymuş gibi görülen sorunların sadece kadın cinsiyetiyle alakalı olmadığına dikkat çekmek gerekmektedir. Erkek cinsiyetine yüklenen kalıp yargılarının erkeği olumsuz etkilediği ve pek çok zamanda bu kalıp yargılar nedeniyle kadınların da olumsuz etkilendiği unutulmamalıdır. Erkeğin omzuna yüklenen ve erkek olduğu için beklenen davranışlar kültürden
Baksana yazmış arkadaş. 12 yaşımdan beri çok zorluklarla çalıştım. Gerek sanayide, gerek bakkal, gerek oyuncakçı olsun. Her ne yapsam da hiçbir şekilde çevremdekilere yaranamadım.
kültüre değişiklik göstermekte fakat erkek cinsiyetinin üzerinde yarattığı baskı değişmemektedir.
Bence evet, videonun şeyi çok güzel olmuş. Mesajını gayet güzel vermişler yani, tatlı. Bir tek o cüzdan yerinde biraz şova gelinmiş. <laughs>